Ya Rab böyle mi olacaktı benim cennet yurdum? Baktım da etrafıma yalnızım. Ağladım, durdum. Bir mana veremedim şu miladi yılbaşına. Şaştım da kaldım Müslümanların vah telaşına. Çevirdim başımı nereye ettimse bir nazar. Gördüm ki Noel için hazır, yer yer çarşı basar. Haykırmak gelmişti içimden, seslendim millete. Heyhat, duyuramadım ne Ahmet'e ne Mehmet'e. Ey alemi İslam'ın baş tacı büyük Türkiye! Mukaddesatı unuttun Avrupa diye diye. Yurdumu işgal eylemiş şu garbın safsatası kiminin maymunu var kiminin noal babası Anladım zaman geçmekte bugün dünden de beter kim bilir yarın ne hale düşecek bu şaşkın beşer Kulaklar tıkanmış gözlere çekilmiş perde Nankör adam fazilet arıyor geçmiş giderde. İslam'dır bu vatanın dini. Kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Müslümanın bayramı Ramazan ve Kurban'dır. Kalamaz bu böyle Fatih'in Yavuzun diyarı Noel kutlamada geçerek Hristiyanları Maziyi düşündüm de hayran oldum istiklale. Ecdadıma söz verdim varmak için istikbale. Çanakkale'de şehitlerim kefensiz yatıyor. Sakarya'nın rengi hala kıpkızıl kan akıyor. Şehitlik, gazilik şerefidir Müslümanların. Düşmanlara alkış tutmak işidir alçakların. Şu alçakça yaşayanların aklına yanayım. Gel ölüm gel neredesin kanımla yıkanayım. İstemem bu hayatı sultan etseler cihanda ölürüm şerefimle yatarım toprak altında. Ya Rab hidayet ver. Kurtulsun bu millete